Arkadaşlar hepinize selamlar, hepinize merhabalar. Yepyeni bir içerikle daha sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar daha önce hatırlarsınız sosyolog Sebahattin Bilsel'le engellilerin istihdam alanında yaşadığı sorunlarla ilgili bir podcast kaydetmiştik. Onun linkini de sabit yoruma bırakacağım. Onu da dinleyebilirsiniz. Eğer yolda gidiyorsanız, yemek yapıyorsanız bu tarz içeriklerimiz <laughs> bir birebir. Ee, öyle söyleyelim. Ee, aslında buradaki temel amacımız tabii ki e, bazı sorunlara en azından dile getirmek, parmak basmak diyelim. Bugün de konuşacağız. Bugün de e, psikolog Sude Naz Usuk'la birlikteyiz ve e, kendisiyle birlikte özellikle görme engeller çerçevesinde ama e, genel itibariyle de biz daha çok görme engeller kısmını bildiğimiz için oraya doğru yöneleceğiz ama engellilerin eğitimde dezavantajlı olduğunu dile getirecek şekilde e, görme engelliler özelinde konuşacak şekilde görme engellilerin eğitim alanında yaşadığı dezavantajlar üzerinde konuşacağız. Öyle söyleyelim. E, ne demek istediğim <laughs> anlaşılmıştır diye umuyorum. Öncelikle e, Sude hoş geldin.
Hoş buldum, merhaba.
Merhaba, e, nasılsın? İyisin inşallah.
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Ben deyim. Öncelikle e, davetimi kırmadın geldin. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ben e, açıkçası s- bu kaydı seninle yapmak isterim. Çünkü seninle yapmak isteyişimin iki sebebi var. E, hem kendini de görme engellisin ve e, üniversite hayatı içerisinde vesaire çeşitli zorluklar yaşadın. Hem de ben görme engelliler okulu mezunuyum. Sen e, ilk öğretimi, ortaokulu, işte liseyi vesaire, ki liseyi zaten hepimiz kaynaştırmada okuduk ama e, bildiğim kadarıyla ilk öğretimini de kaynaştırmada almış birisisin. Doğru hatırlıyorum değil mi?
Evet,
Ve hiç görmeyen bir insan olarak o kaynaştırmayı deneyimlemiş bir insansın. O yüzden hem görme engelliler okulunda eğitim almış birisi olarak benim hem de e, kaynaştırma eğitimi almış hiç görmeyen birisi olarak e, senin e, aslında deneyimlerin birleşmiş olacak burada. O yüzden bu kaydı seninle yapmak istedim. E, tekrardan hoş geldin diyelim. Sude öncelikle bizi dinleyenlere biraz kendinden bahseder misin? E, Sude Naz Usuk kimdir? E, en azından bir fikir oluşması açısından.
ben ilk ortaokul ve liseyi kaynaştırmada okudum. dokuzuncu sınıfta bir yıllık bir fen lisesi deneyimim oldu. Daha sonrasında tekrardan Anadolu'ya geçiş yaptım ve Anadolu Lisesi'nde tamamladım. Aslında burada şu da önemli bir konu. Yani ne zaman ne olacağı belli olmuyor. Biz bir buçuk sene pandemide eğitim gördük ve ben mezun olduğumda pandemi vardı. Daha sonrasında da üniversiteye başladım. Ee, Sakarya Üniversitesi Psikoloji bölümünden de bu yıl mezun oldum. Şu an aile danışmanlığı eğitim.
Evet.
Şimdi eee, aslında ben bu pandemi dönemini şöyle değerlendiriyorum. Ben de lise döneminin son döneminde eee, pandemiye denk geldim ve açıkçası herkes de şartlarımın en böyle eşit olduğu an, a- en eşitliğe yakın olduğu anlardan birisiydi o pandemi anı. Bunu neden söylüyorum? Bunu söylememin sebebi şu. Eee, şimdi e, biz E B A'dan eğitime, eğitimlere giriyorduk. Lise okuduğumuz son dönemlerde ve e, tüm arkadaşlarım ekrandan dersi takip etmek zorundaydı. Evet, onlar yine not tutabiliyorlardı vesaire. Onlar yine benden daha ileride olduğu iş- iyi şeyler vardı ama ya bir sınıf ortamındaki avantajları yoktu orada. Bu iyi bir şey mi derseniz ha, biraz zalimlik gibi, gibi algılanacak. Elbette onlar için iyi bir şey değil ama en azından e, <laughs> biz fırsat eşitliğinde ileri gidemedik ama onlar bizim yanımıza geldi gibi bir şey oldu o dönem. E, açıkçası. Yani bütün mesela tarih dersi dinliyoruz. Hoca geçiyor kameranın karşısına, sözel bir şekilde anlatmak zorunda kalıyordu. Bir gün hatırlıyorum, İnkılap tarihi dersine sadece ben girmiştim. O yüzden arkadaşlar e, bu tarz şeylerde e, bu pandemi döneminde vesaire açıkçası bana göre onların şartlarının bize e, daha yakın olduğu bir dönemdi diye değerlendiriyorum. Bilmiyorum, sen ne dersin?
Şöyle, evet, yakınlık konusunda doğru söyledin ama şu konuda ben dezavantaj yaşadım.
Hı hı.
Ben iki bin on sekizde bir klavye eğitimi öğrendim. Yani temel bilgisayar becerilerini aldık ama onun üzerine Word dışında çok bir şey katmamıştım açıkçası kendime.
Hı hı. Hı hı.
Ee, YouTube'u zaten daha çok internet olarak hani internet e, kaynağı anlamında YouTube kullanıyorum yani sesli olduğu için.
Hı hı.
Telefondan kullanıyordum. Bilgisayar öğrenmem yine o yaz tatiline denk gelmişti. iki bin yirmide bilgisayar eğitimimi tamamladım. O yüzden biraz zorlandığım yerler olmuştu. Özellikle on birinci sınıfta. Zoom'u öğrenemedim mesela. Öğretecek biri yoktu. Okul kapanınca herkes evlerde. Kimse de ilgilenmedi okuldan. Yani biraz geç ulaşıldı bana.
Evet.
Öyle zorluklarımız yaşandı ama evet, dediğin gibi hani herkesin evde olması bize biraz fırsat eşitliği noktasında bize yaklaştıklarını gösteriyordu.
Yani aslında bizim onların yanına yaklaşmamız gerekirken onların bizim yanımıza yaklaşması gibi bir durum meydana geldi. Aslında bunu dile getirmek istedim. Çünkü çok dezavantaj yaşıyoruz. Mesela biz biraz o liseden daldık ama ben görme engelliler okulunda okudum. Görme engelliler okulunda okuduğumuzda evet, normal müfredatı takip ediyoruz. Bunda evet avantajlarını hissettiğimiz zamanlar oluyordu ama biz niye görme engelliler okulunda okuyalım ki? Hani bunu düşünmek lazım. Bir kere bu cümlenin kendisi başlı başına bir fırsat eşitsizliği. Devlet şunu diyor. Ben diyor, "A, bu sadece Türkiye'de olan bir şey değil bu arada. Hani yanlış anlaşılmasın. Sırf bir sistem eleştirisi gibi de düşünülmesin ama ben diyor senle diğer insanları aynı kefede değerlendiremiyorum. Aynı eğitimi veremiyorum. E o zaman ne yapayım? Seni de farklı bir okulda eğitime koyayım. Sen de git görme engellilerle birlikte oku.
Şimdi e, insanın, evet, belli bir özellikle erken yaşlarda kendi akranlarıyla birlikte bulun sosyal ortamlarda bulunabiliyor olması kendi engel durumunu kabullenebilirlik açısından bir avantaj gibi düşünülebilir. E, biz bunu hep böyle düşünüyoruz. Ama eğitim açısından baktığında ben sana o fırsat eşitliğini madem sağlayamıyorum, o zaman ben de seni izole edeyim. Farklı binalarda eğitim alın noktasına getiriyor. Bu cümlenin kendisi başlı başına bir fırsat eşitsizliğinin göstergesi bana göre. Biz bu şekilde eğitim aldığımız için böyle söylüyorum.
Şimdi Görme Engeller Okulu'nu tabii bilmiyorum. Hiç gitmedim.
Hı hı.
Ama kaynaştırma öğrencisi olarak da şöyle durumlarla çok karşılaştık. Yani bir kere sınıfın içine izole ediliyorsunuz. İster istemez bu oluyor.
Evet.
Hani öğretmenlerin ya da okul müdürünün orada yapabileceği ne kadar bir şey vardır bilmiyorum. Sistemsel bir problem aslında ama mesela e, sınıftan dışarı istediğin zaman çıkamıyorsun.
Hı hı.
Okul çok kalabalık. İşte çarpma, düşme durumları olabiliyor. E, o yüzden çok fazla dışarı çıkamadım tek başıma. Yani sınıfta izole ediliyorduk o zaman da.
Sen sen eee, o dönem, yani şu anda ben bildiğim kadarıyla hiç görmüyorsun. Ben az önce öyle söyledim ama eee, o dönemki durum da aynı mıydı ve mesela eğer aynıysa nasıl geçirdin mesela o dönemleri? Ben bunu çok merak ediyorum açıkçası.
Şu anki dö- görüşüm biraz daha düşük o zamana göre.
Ha, o zaman daha iyi görüyordum.
Ama şu anda ışık var, biraz böyle karartı seçme var.
Hı hı.
Evet, o zaman daha iyi görüyordum ama az gören de değildim. Yani büyüterek okuyamıyordum. Çok fazla büyütmem gerekiyordu. Ee, şöyle, benim sınıfımda gölge öğretmen olarak geçiyor sanırım şu an.
Hı hı.
Aslında bu hiç doğru bir şey değil ama bunu da yanlışları da konuşmak gerekiyor. O dönem sınıfta teyzem vardı ve beş buçuk boyunca benimle derslere girip çıktı.
Teyze.
Tabii bu benim hayatımı bu benim hayatımı olumsuz etkiledi.
Hı.
Şu açıdan olumsuz etkiledi. Sosyalleşmede geri kaldım. Akademik başarım evet çok iyiydi öğretmenlerime göre ama sosyalleşmede geri kaldım. Biri benimle konuşacağı zaman ilk önce teyzemle konuşuyordu. Öğretmenler çok rahattı tabii. Engelli bir öğrenci var sınıfta ve yanında velisi var. Kendi üzerlerinden sorumluluk atmak ya da eee, sorumluluk atmaktan ziyade aslında mesela bazıları vardı ki hiç sınıfta bile muhatap olmuyorlardı.
Evet.
<laughs> Yani o derece.
<laughs>
Diğerleri de bunu belki bizim ihtiyacımız olduğu için diye düşünerek onlar da itiraz etmediler. Çünkü insanlar gerçekten bilmeyenler de var. Yani bir görme engellinin sınıfta belki de yakınlarıyla birlikte olunca daha iyi hissettiğini düşünüyor olabilirler, bilemiyorum. Ama o niyet ayrımı çok yapılıyor. Yani gerçekten orada öğretmenin muhatap olmak istemediğini çok gördüm yani.
Şimdi şöyle bir şey var. Biz mesela görme engelli olarak herhangi bir sosyal ortama girdiğimizde yanımızda ya bizden büyük bir ebeveynimizin olması şart değil. Yanımızda gören birisinin olması zaten genellikle toplum nezdinde bizim muhatap alınmayıp karşımızdakinin muhatap alınması için yeterli bir sebep. Örneğin bir arkadaşınızla e, yemek yemeye gidiyorsunuz. Orada bile e, gören bir arkadaşınızla gittiğinizde e, işte garson vesaire ilk e, gören kişiye soruyor ve sizin ne yiyeceğinizi bile bazen ona sorabiliyor. Bu sosyal hayatın içerisinde var olan bir problem zaten. Siz bir de bunu eğitim alanına taşıdığınız zaman aslında e, bu sefer e, hem kendini gözünüzde öğrencinizin değerini biraz daha aşağı çekmiş oluyorsunuz. Hem de öğrencilerin e, işte sosyal ort- aynı sosyal ortamı paylaştıkları öğrencilerin de bakış açısı muhtemelen olumsuz etkileniyordur. Hani herkes orada kendi bireysel olarak o okula gelip sosyalleşiyor. İşte e, siz bu sistemden dolayı bir ailenizden birisiyle gelmek zorundasınız. Bunun getirdiği illaki bir dezavantaj vardır diye yorumluyorum. Hani yanlışsam düzelt lütfen beni.
Tabii doğru, hem bize hem onlara bakan yönüyle dezavantaj vardı. Yani onlar ne düşünüyorlardı bilmiyorum ama şöyle, yani sosyal ortamlarda dışarıda şu düşünülüyor. Belki göz teması kuramadıkları için insanlar nasıl konuşacaklarını bilmiyorlar belki.
Hı hı.
Ama eğitimcilerin bu konuda biraz bilinçli olmaları gerekiyor. Sınıf arkadaşlarımız yani bir süre sonra alışıyorlar. Tabii e, öğretmenlerden daha çok arkadaşlarımızla görüştüğümüz için bir süre sonra alışıyorlar. Ama alışana kadar onlar da süreç geçiriyorlar tabii ki.
Ee, peki e, sadece bu şekilde mi bir e, kolaylık sağlamaya, yani bunu tırnak içinde kolaylık diyorum tabii ki, e, sağlamaya çalışıyordun kendine E, ya da bu eğitim sürecini daha farklı nasıl bir, bir- herhangi bir kolaylaştırıcılık ya da farklı bir şey, mesela B E P e, gibi şeyleri yararlandın mı hiç? Ben lisede yararlandım zaten de.
Ben de lise geçtiğim sene bireysel ders almaya başladım bir eğitimden.
Evet.
Ve lisenin tamamında da bu destekten faydalandım.
Hı hı.
Ee, ilk önce ona karşı biraz mesafeliydim. Acaba faydalı oluyor mu olmuyor mu diye.
Hı hı. Hı hı.
Ama gerçekten faydasını gördüm. Görme engelli arkadaşlarımıza da tavsiye ederim yani.
Ben şöyle söyleyeyim, aktif olarak şu an bu işin içinde olan birisi olarak söylüyorum. E, Zaten B E P imkanı varsa kesinlikle reddetmesinler de. Okulların bazen bu konuda işgüzarlığı olabiliyor. Farklı şeyler olabiliyor. Şimdi her şeyi burada <laughs> anlatamıyoruz ama farklı problemler yaşanabiliyor. Ben liseye ilk geçtiğimde Gaziantep'in gerçekten gayet o dönem için öyleydi. Şu an nitelikli bir okul halinde değil maalesef. Ama o dönem yüksek bir puanlı bir e, okulla yerleşmiştim. Ben TEOG'dan dört yüz yedi almıştım ve o okulda tam dört yüz yedi ile kapatmıştı Sude. TEOG'u hatırlıyorsun.
Evet.
Öyle bir okuluna gitmiştim. Ama o okul bana hakkım olmasına rağmen, bakın bunu özellikle söylüyorum, hakkım olmasına rağmen B E P imkanı sunmak istemedi. Bireysel der, bireyselleştirilmiş eğitim programı sunmak istemedi bana.
İşte e, bununla ilgilenecek rehber öğretmenimiz yok. Arkadaşlar, ben psikolojik danışmanım. E, bir bir lisede görev yapıyorum ve bu B E P işi aslında e, okul rehberlik servisinin bir işi değil. Yani bunu düzenlemesi gereken okul idaresi. E, rehberlikçilere bu işi ihale ediyorlar, öyle söyleyeyim. <laughs> Bizim de başımıza geliyor. Dolayısıyla bir okulun bizim bununla ilgilenecek rehber öğretmenimiz yok mazereti gerçekten böyle.
Bunu bilmiyordum bu arada.
Ben de bunu sonradan öğrendim. Mazereti zaten yönetmeliğe göre geçerli bir mazeret değil. Bu işi zaten normalde idarenin yapması gerekiyor. Rehberlik servisine ihale ediliyor bu iş sadece. Ve bana o zaman e, şey demişlerdi. Bizim bu konuyla ilgilenecek rehber öğretmenimiz yok. Tabii biz o zaman bilmiyoruz bu işi. Ben de başka bir okula, istemediğim bir okula nakil gelmek zorunda kalmıştım. Ama o istemediğim, gönülsüz geldiğim okul da şu an benim mezun olduğum ve görev yaptığım okul aynı zamanda benim bu işimi çözmüştü arkadaşlar. Ben dokuzuncu sınıftayken e, B E P'le o zaman tanıştım ve gerçekten e, hani zaman zaman sekteye uğradığı zamanlar oldu. Çünkü bu iş hem okulda öğretmenlerle yapılabilecek bir iş. Bazen öğretmen çıkmıyordu bunu isteyen. Bazen öğretmen çıkıyordu, farklı şeyler oluyordu. Rehberlik araştırmaların onayı vesaire gelmesi gerekiyor. Hani bu işin yasal prosedürü bayağı uzun. Ama e, neticesinde
Evet, biraz kısaltılması gerekiyor yani, gerçekten uzun.
Heh, kesinlikle, kesinlikle. Bunu da şimdi söyleyelim burada yeri gelmişken. Bu işin biraz daha kolay hale getirilmesi de gerekiyor. E, ve arkadaşlar e, olmadığı zamanlar olmuştu ama yine üç yıl, üç buçuk yıl rahatlıkla aldığımı yine de söyleyebilirim. Bir pandemi dönemine doğru, gerçi üç yıl diyeyim, pandemi dönemi alamadık. Ama genel olarak hani o eğitimden ben de yararlandığımı söyleyebilirim. O yüzden müdürünüzden ısrarla isteyiniz arkadaşlar. Bunun dışında, evet,
Müdürünüz yapmıyorsa da ilçe milli eğitim, il milli eğitim.
kesinlikle, kesinlikle ve e, bu B E P işinde sen az önce e, biraz daha kısaltılması gerekiyor dedin. Aslında yönetmelik çok açık ve bu çok hızlı bir şekilde çözülebilecek bir iş. Ama bu konuda okul idarecilerinin irade koyması gerekiyor. Bazen öğrencinin ihtiyacına göre değil de e, bazı öğretmenlerin taleplerine göre B E P yapılabiliyor. E, böyle söyleyebiliyorum. İşte öğrencinin matematiğe ihtiyacı var. Okulda örneğin e, matematikte değil de öğrenciye tarihten B E P verilebiliyor. E, gibi şeyler de yapmaya çalışabiliyorlar. O sebepten kendi bu lise öğrencisi varsa şunu dinleyen, kendi haklarınızı takip edin arkadaşlar. Maalesef bu ülkede engelli olmak kendi haklarını takip etmeyi gerektiriyor.
Bir de sanırım e, bireyselleştirilmiş eğitim planı, belki bunu da kısa bir şekilde değinebiliriz. Cuma, senin alanın sanırım bu.
Hı hı. Evet.
Destek eğitim sınıfı var, bir de bireyselleştirilmiş ders planı. Bunların ikisi de farklı kavramlar herhalde.
Şöyle açayım orayı.
Şimdi bireyselleşmiş eğitim planı dediğimiz kısım şurada başlıyor. Özel gereksinimli öğrenciler için her e, branş öğretmeninden istenir bu. Onun dersine giren her branş öğretmeninden o öğrenci için B E P plan, B E P planı hazırlanması istenir. Bu plan doğrultusunda eğitimin verilmesi gerekiyor normalde. Tabii bazı şeyler kağıt üstünde devam ediyor şu anda. Ama e, böyle bir şey işte eğitim verilmesi gerekiyor. E, bireyselleşmiş eğitim planı dediğimiz branş öğretmenlerinin hazırladığı o öğrenciye uygun verilmesi gereken eğitimin programı aslında. Destek eğitim odası meselesi de e, bu planlar doğrultusunda ilgili derslerden e, bireysel ders alması gereken öğrencilere işte bel- e, belli bir ders sınırı var orada. Şu an sınır kaç tam hatırlamıyorum. Ama belli bir ders sayısı kadar okul saatleri içerisinde, burası önemli. Okul saatleri içerisinde okulda hazırlanan ayrı bir destek eğitim odasında derse girmesi anlamına geliyor arkadaşlar. Mesela sınıfınız orada beden eğitimi dersine girerken siz destek eğitim odasında matematik dersi alabiliyorsunuz. Bireysel olarak. Ee, burada şu da var arkadaşlar.
Okuldan sonra olmuyor mu?
Normalde yönetmeye göre okul saatlerinde olması gerekiyor. Ders saatleri içerisinde öğretmenlere yazılır. Ama mesela öğretmenler yoğunluğundan ya da farklı şehrinden bazen öğrenciyle mütabakata vararak okul saati sonrasını ayarlayabiliyorlar vesaire, bu tarz şeyler olabiliyor. Ben de okuldan sonra girdiğim oldu. Ama normalde yönetmeliğe göre de okul saatleri içerisinde bunun yapılması gerekiyor. Buraya biraz şaşırdın sanırım.
Evet.
<laughs> Bir ekleme daha yapayım bu B E P kısmına. Şimdi arkadaşlar eee, bazen okulunuzdan size şunu diyebilirler: Yeterli öğretmen yok. Gerçekten kimse talepte bulunmamış da olabilir. Burada şimdi Milli Eğitim'in bununla ilgili sertifika programı var. Bu sertifika programını e, tamamlamış öğretmenlere öncelik verilir. E, B E P ile ilgili sertifikası olan öğretmenler önceliklidir. Onlar yoksa bu okulda görev yapan diğer öğretmenlere sıra gelir. Onlar da yoksa, bakın onlar da yoksa ilçe milli eğitiminden öğretmen talebinde bulunulabiliyor arkadaşlar. İlgili ders saatinde o okulda görev yapması, o okulda öğrenciye destek eğitim vermesi açısından ilçe milli eğitimden öğretmen talebinde bulunabiliyor okul. O ilçeden bu işi yapmak isteyen bir öğretmen çıkarsa ben bu işi yaparım der. Yasal prosedür işleterek o okula gidebilir. Tabii ki bunu yapacak öğretmen ne kadar var bilmiyorum ama e, yani resmi yollar bu şekilde ilerliyor. Bunu da söylemiş olalım. Biz bayağı mevzuata döndük ya <laughs> sorunlardan.
Evet.
Şimdi eee Sude, peki ilk öğretimi bu şekilde geçirdin. Liseyi lisede farklılık oldu mu senin için? Akran da büyüdü. Eee, yaş grupları da değişti.
Lise benim için güzel bir dönemdi. Çünkü arkadaşlarımla aramda iyiydi. E, Fen lisesinden hızlı bir şekilde ayrıldım. Çünkü fen lisesi gerçekten e, okuyan arkadaşlarımız var şu an bildiğim görme engellerden ama genel anlamda uygun değil. Yani orada da oradayken de B E P alıyordum bu arada. Yani B E P'im de vardı, bireysel derslerim, destek eğitim de alıyordum.
Ama yetmiyordu. Çünkü oradaki profil çok daha farklı çalışan, farklı hedefleri olan ve öğretmenler de ona göre gidiyorlar.
Evet.
Bir senenin sonunda yine şu anda e, ilimizde bulunan ve merkezi yerleştirmeyle öğrenci alan bir liseye geçtim. Oradayken biraz daha rahattım. Hatta lisenin en güzel dönemleriydi diyebilirim. Hem akademik hem de sosyal anlamda. E, lisedeyken bir yazarlık projesine katılmıştım. Bir dönem onunla ilgilendim. E, Genel olarak aynı prosedürler işte de destek eğitimi aldık. Tabii bizim az önce biraz şaşırmamın nedeni şuydu. Bizim e, okul dersleri dışında da aldığımız bireysel derslerimiz oldu.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü yetişmiyordu. Yetişmediği için de mesela hatırlıyorum beş buçuğa kadar okulda kaldığımı hatırlıyorum. E, böyle dönemlerimiz olmuş. Onun dışında din kültürü, müzik, resim, beden bu derslerde genelde ben destek eğitim odasındaydım. Ee, sınav uyarlamaları yine kaynaştırmada nasıl oluyor? Aynı şekilde merkezi yerleştirme sınav gibi bir okuyucu veriliyor ama tabii iki kişi değil bir kişi veriliyor ve o şekilde sınav sistemi gerçekleştiriliyor. Denemelerde yine aynı şekilde okuyucuyla yapılıyor. Bunun için bazı okullar işte denemelerde görme engelleri almak istemiyorlar ya da okuyucumuz yok diyorlar ama biraz konudaki sistem nedir çok bilmiyorum resmi prosedürde ama yani biz ısrarcı olduk, bir şekilde yaptırıyorduk.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Denemeyi okul içerisinde yaparsanız okulda okuyacak illa dersi boş olan olur. Ee, ya öğretmen bulamazsanız illa okulda görev yapan bir memur vesaire de olur. Yani okulda okuyacak birisi illaki bulunur. Ama siz bu işi mesela dershanede yapmak istediğinizde de, ben dershanede çalışan arkadaşlarım da var. Yani genellikle onlar pek iş yapmak istemezler. Hani kendileri sağlarlarsa biraz lütuf olur ama eğer kendi okuyucunuz varsa o, o konuda da genelde dershaneler kolaylık sağlar. Yani böyle de şeyler var. O tarz dershaneleri takip etmek gerekiyor. Ben hı hı,
Şöyle bir durum var aslında. Okulda evet okuyacak biri bulunuyor genelde ama onlar okumak istemeye de biliyorlar. Bunun için bir yaptırım var mı?
evet.
Onu sormak istemiştim. Bir de ben e, ortaokuldayken dershane sınavlarına da çok e, katıldım. Orada biraz geri planda durmak istiyorlar. İşte özel sektör olduğu için çok fazla engelli öğrenciyle karşılaşmamışlar. Haklı olarak da nasıl davranacaklarını bilmiyorlar. Biraz ısrarcı oluyorsunuz ve bir şekilde kabul ediyorlar.
Hı hı.
Ama orada da yine kendileri okuyucu buluyor zaten. Yani biz bir dershaneye okuyucu okuyucumla birlikte gittiğimi hatırlamıyorum.
Hı, buluyor. İşte diyorum ya, bu biraz dershanenin hani özel olduğu için biraz keyfiyetine kalıyor. Kimisi gerçekten bunu yapabilirim diyor, okuyucusunu ayarlıyor. Ha, ayarlamayan da var. Ben kendi okuyucumla gidiyordum diyen de var. Ee, ben birkaç arkadaştan onu da duymuştum ama senden de işte bizim dershaneler ayarlıyordu kısmını duymak güzel oldu. Ya şöyle, e, açıkçası bu bununla ilgili bir yaptırım yok ama olabilir. Şöyle olabilir.
Ee, hani bu konuda eğer Milli Eğitim Bakanlığı keşke bir mevzuat vesaire bir şey düzenlese, dese ki okullarda deneme yapıldığı zaman okul içerisinden e, bir görevlinin ayarlanması, işte okuyucu birinin ayarlanması hususunda bir yönetmelik vesaire mevzuat bir şey çıkarsa ve yaptırım olacak şekilde bir planlama yapılsa aslında e, güzel de olabilir. E, ama şu an maalesef benim bildiğim kadarıyla böyle bir düzenleme çünkü biraz daha gönüllülüğe giriyor gibi değerlendiriyorlar maalesef. Bu arada biz Görme Engelliler Okulu'nda okurken sen mesela denemelere girmişsin. Biz Görme Engelliler Okulu'nda okurken hiç denemeyle karşılaşmadık. <laughs> Onu da söyleyeyim, TEOG'a vesaire hazırlanırken tamamen kendi çabamızla hazırlanıyorduk yani. Hiç böyle denemeler falan da görmedik yani açıkçası. Böyle bir problemimiz vardı. Hiçbir şekilde e, bir işte TEOG denemesi vesaire yapalım kız olayı da olmamıştı bizim okulda. Zaten şu anda da görme engelliler okulları vasfını yitirmiş durumda. Çünkü yani açıkçası görme engelli öğre- tek başına görme engelli öğrenci sayısı çok çok azaldı görme engelli okullarında. Kaynaştırmaya gidenler ayrı zorluk yaşıyor. Görme engelli okullarının niteliği düştü. Yani görme engelli öğrenciler çok her alanda şu an dezavantaj. Hani eskiye göre aslında daha çok dezavantaj yaşadığımızı düşünüyorum ben görme engelli camiası olarak. Çünkü e, kaynaştırmada da yaşanan sorunlar çözülmüyor.
Evet, yani daha önceki yıllarda görme engelliler okulunda okuyanlar böyle söylüyorlar. Hani gerçekten iki tarafta da bir sorun var. Şu an ilkokula başlayacak bir çocuk olsa hani insan nereye yönlendireceğini şaşırıyor. Çünkü her iki tarafta da sorun var. Özel eğitim sınıfı diye bir alan açıldı. Bizim dönemimizde yoktu. Şu an Sakarya'da var.
Evet.
Onların da farklı problemleri var mıdır bilemem. Yani orası da işte orası da kaynaştırmayla görme engeller okulunun karışımı. Yani görme engeller bir sınıfı var ama kaynaştırma okulunun içinde. Tabii orada da damgalanma oluyordur illaki. Yani özel eğitim sınıfı, bir de alt sınıf kavramı şu an çok kullanılmıyor belki ama biz o sınıfın adını ilk zamanlar alt sınıf olarak biliyorduk. Yani çok kötü bir tabir ama biz de öyle öğrenmiştik.
Sanırım hala da var.
Sonradan, evet, maalesef, yani neden alt sınıf bilmiyorum ama öyle bir kavram var. Sorgulanmadan kullanılıyor.
Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Hem alt sınıf kavramı var bir. İkincisi de bu kavramı olmadığını farz ettiğimiz senaryoda bile ya şu da bir sıkıntı. Mesela bir okulda belki sayısı çok fazla diye özel eğitim sınıfı açmayı gerek görmüş olabilirsin ama ben şunu görüyorum. Ben lisede görev yapıyorum şu anda ve liselerde öğrenciler arasında şu muhabbet dönüyor. İşte B sınıfı çok iyi, C sınıfı çok kötü. Bakın, bu öğrencilerin sınıfları başarı düzeyine göre etiketlemesi demek.
Bir de siz buraya özel eğitim sınıfı ekleyin.
Evet.
Sadece başarı düzeyinde değil. İşte bu sınıfta da sadece engelliler var etiketlemesi. Biz mesela şu anda bir öğrencinin raporu varsa raporunu olduğunu sadece biz biliyoruz. Arkadaşları belki biliyordur, yakın arkadaşları. Ama o sınıfa dışarıdan gelmiş birisi o öğrencinin raporu olduğunu, B E P'li olduğunu bilmez. Bu gizlenecek bir şey mi diyebilirsiniz. Hani öğrenci pa- isterse paylaşır. Bu ayrı mesele. Ama e, bir bu öğrencinin kendi istemesiyle bunu paylaşması var. Bir de sizin bir sınıfa tüm engellileri toplayıp burası engelli sınıfı, adı üst, e, tırnak içinde söylüyorum. Burası engelli sınıfı, işte burası özel eğitim sınıfı diye bunu etiketlemeniz var. Bunların arasında çok ciddi bir fark olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Aslında etiketlemek toplumumuzun her alanında olan bir sorun ve nasıl çözülür gerçekten bilmiyorum. Hani bu sorun çözülse birçok e, devamındaki birçok sorun da çözülecekmiş gibi geliyor bana.
Evet, kesinlikle öyle. Çok güzel bir cümle kurdun. Ee, Sude çok teşekkür ederim. İlave etmek istediğin son cümlelerini alalım istersen.
E, kaydı dinleyen kitle için düşünüyorum genel olarak. Hani aramızda eğitimciler varsa şu an dinleyecek olanlardan.
Hı hı.
E, gerçekten bu bilinci aşılasınlar. Çok önemli. Aileler özellikle çok önemli. E, görme engelliler de kaynaştırmadan korkmasın. Şu anki pozisyona göre, yani sisteme göre en mantıklısı yine kaynaştırma olarak geliyor bana.
Evet.
Çünkü eninde sonunda kaynaştırma. Yani bu işin lisesi var, üniversitesi var. Mümkünse Braille alfabesini dışarıdan öğrensinler. Ben o şekilde öğrendim. Yine görme engeller kursuna gittim ama e, Milli Eğitim'in değildi. Farklı bir kurumundu. Yine resmi bir kurum. Ama e, bir şekilde dışarıdan öğrenmeye çalışsınlar. Kaynaştırmayla başlasınlar.
Şimdi şöyle, ben mesela az önce görme engelli okullarının niteliksizliğinden bahsettim. Özel eğitim bi- biz o- görme engelli okulunda okurken e, görme engelli okulu içerisinde de özel eğitim sınıfı, sınıfları açılmıştı Sude. Ya biz normal standart eğitim alıyorduk. O okulun içerisinde de özel eğitim sınıfları açılmıştı. Şimdi bu okulların geneli bu sınıflara girecek durumda maalesef. Neden söylüyorum? Ee, nitelik kaybından dolayı böyle bir şey var. O yüzden mesela ö- bazen geliyorlar, işte diyorlar ki ya çocuğumu görme engelli okuluna mı göndereyim? Ya dediğin gibi, sen de söylediğin gibi mümkün mertebe kaynaştırma eğitimi şu an için daha sağlıklı görünüyor şu anki şartlarda. Ben belki bundan bir süre önce bana bu soruyu sorsan, görme engelli okulların son durumlarını bilmediğim e, senaryoda bana bu soruyu sorsan derdim ki ya evet, görme engelli okulu ka- tabiri hoş bir tabir değil çünkü insanları sınıflandırıyor sonuçta. Ama ya en azından daha verimli eğitim alınabilecek bir ortam e, oluşur. Çünkü bizim dönemimizde gerçekten verim alabiliyorduk yani aldığımız eğitimden. Evet, dezavantajları vardı ama en azından eğit- verim alabiliyorduk. E, o sebepten düşün, e, şey yapılabilir, hani gönderilebilir vesaire derdim. E, şu an <laughs> o da yok yani. O yüzden ben de şu an seninle aynı yerdeyim açıkçası.
Evet, yani iyileştirilmesini umuyoruz ama Bakalım artık.
İnşallah. E, peki Sude, çok teşekkür ederim katkıların için. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar e, bir söyleşinin daha sonuna geldik. E, sonuna kadar dinleme sabrını gösterdiğiniz için teşekkür ediyoruz. E, sizler de bu konularla ilgili düşüncelerinizi yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.